Merhaba arkadaşlar. Evet, yüzüm yok. Evet, bugün size yaptığım kekleri göstereceğim. Video biraz geç geldi biliyorum. Unutmuşum. Evet. Keklerimiz neredeymiş? Anne, kekler nerede? Buldum. Şimdi ben kekleri alacağım. Efendim? Çünkü mikrodalganın içinde değil. Evet, dolabın üstünden kekleri göstereceğim. Burada keklerimiz var. Ben alıyordum.
Baban buzdolabının üstüne koymuş.
Evet arkadaşlar, kekleri biraz almam uzun sürecek. Ama evet, aldık. Şimdi kekleri göstereceğim. Evet, ben bu arada kekin yapım açıklamasına tarifte <laughs> vanilin ve kabartma sosunu koymayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Yani <laughs> öğrenmiş oldunuz. Zaten biliyordunuz, gerek var. Evet, burada keklerimiz var. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar burada vişne. Burada bir tane böyle kalpli yapmıştık. O biraz tabii kendinden geçmiş. <laughs> Evet, şimdi bir tanesini yiyeceğim. Şu güzel benziyor. Bak, kızarmış bu. Bunu yiyelim. Bunu yiyeceğim. Şimdi böyle açıyoruz. Tek elimle yapıyorum orada arkadaşlar. <laughs> Diğer elimle kamerayı tuttuğum için biraz zor oluyor. Oyun videosu çekeceğim. Bekleyin. Bekleyin. Ya şimdi ne diyorum acaba ben ya? <laughs> Evet, şimdi keki yiyeceğim. <laughs> Çıksana hadi kek. Kek çık. Çıktı. Şimdi yiyeceğim. Bekle. Ben 2 saniye kamerayı ayarlayayım. Evet, gözüküyor. Güzel. Bayağı güzel. Çok iyi. <laughs> Bugün size keklerin nasıl olduğunu gösterdim. Neyse, yemeğe devam edeceğim. Benim ekranım neden böyle olmuş? Portre. <laughs> Böyle çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Neşeli kek, neşeli kek. <laughs>
Çayını da iç.
Çay. Bu video bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.